Çok değerli belediye başkanım, Sayın Çerkezköy Cumhuriyet Başsavcım, Ağır Ceza Reisim, Tekirdağ ilimizden gelen çok değerli müdür arkadaşlarımız, siyasi partilerimizin çok değerli başkan ve üyeleri, sivil toplum kuruluşlarımızın değerli yöneticileri, çok değerli mesai arkadaşlarım, okul aile birliği başkanlarımız, değerli muhtarlarımız, siz çok değerli velilerimiz, sözlerimin başında sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Kapaklı ilçemiz yeni bir ilçe, hızla büyüyen, gelişen bir ilçe. on yıllık bir ilçe mazisine rağmen Türkiye ölçeğinde en hızlı büyüyen üçüncü ilçe, ilk üç içerisinde yer alan, en fazla göç alan bir ilçe. Göreve geldiğimiz yaklaşık bir yıldır yaptığımız çalışmalar, saha incelemeler neticesinde ilçemizin hızla büyüdüğü, bununla birlikte bir takım olumsuzlukların da yaşandığını tespit etmiş bulunmaktayım. iki bin yirmi dört yılı bağımlılıkla mücadele eylem planı çerçevesinde planladığımız ve yürütmeye aldığımız bağımlılıkla mücadele, uyuşturucuyla mücadele, aile içi ve kadına şiddetle mücadele ve siber suçlarla mücadele kapsamında e, adliyemiz, emniyetimiz, jandarmamız gayet cansıperen bir şekilde çalışmakta, gece gündüz demeden mesai harcamakta. Ama mücadele sadece emniyet ve jandarma ve adliyemizin çalışmasıyla değil de topyekün ailelerimizle, özellikle annelerimizle, okul aile birliklerimizle, rehber öğretmenlerimizle birlikte yürütülmesi gereken bir mücadele. Bu amaçla bugün bu eğitici bilgilendirme faaliyetini planlamış bulunmaktayız. Ben katılımlarımızdan dolayı sizlere teşekkür ediyorum. Burada arkadaşlarımız özellikle bakanlığımızın yürütmüş olduğu En İyi Narkotik Polis Anne Projesi kapsamında bilgilendirme yapacaklar. NARVAS Projesi hakkında bilgi verecekler. Özellikle sanal alemde işlenen bahis, kumar gibi sanal suçlarla mücadele, burada ailelere ve velilere düşen yöntemler konusunda bizi bilinçlendirecekler, uyaracaklar. Ben sizi de çok fazla sunumlarımız biraz uzun sürecek. O yüzden çok fazla da sıkmadan, vaktinizi almadan bu güzel organizasyon düzenlemesine emeği geçen başta Emniyet ve Jandarmamıza, ilden buraya kadar teşrif edip sizi aydınlatacak olan değerli yöneticilerimize ve siz değerli katılımcılarımıza katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Ayrıca bugün bu salonu bize tahsis eden Çerkezköy Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu'na da ev sahipliğinden dolayı teşekkür ediyorum. Hepinize saygı ve selamlarımı sunuyorum.
Uyuşturucuyla mücadelede annelere yönelik farkındalık ve bilinçlendirme çalışmalarını kapsamaktadır. Projeyle uyuşturucuya başlanmadan önüne geçmeyi ve uyuşturucu kullanmış ama henüz bağımlı olmamış çocukları kurtarabilmeyi hedefliyoruz. Sizlerin desteğine ihtiyaç duyuyoruz. Çocuklarımızı birlikte koruyabilmek için işbirliğini önemsiyoruz. Milyon yüksek öğretime kadar olan öğrenci ve e, genç sayımız.
Belki seksen beş milyonda on iki milyon bir anlam ifade etmeyebilir ama yakın çevremize, dünya coğrafyasına baktığımızda en basitinden Bulgaristan nüfusunun sekiz milyon, yine Yunanistan'ın nüfusunun on milyon, buna benzer birçok ülke nüfusunun bizim mevcut gençliğimizden daha az olduğu düşünüldüğünde on iki milyon gencimiz bizler için çok kıymetli ve değerlidir. Söz konusu suç grupları ile mücadele güvenlik kuvvetlerince sürdürülmektedir. Ancak toplumun desteğini almış, vatandaşın katkıları ile güçlendirilmiş bir mücadelenin uyuşturucu ile mücadelede köklü başarılara imza atılması adına önemi büyüktür.
E, ülkemizde bu teknolojiyi en fazla kullanan e, ülkelerden biri. Bunun başında akıllı maskelerimiz, uçan arabalarımız ve üç boyutlu yazıcılarımız mevcut. Teknolojiyi çok fazla kullanıp kullanmadığımızı şu şekilde anlayabiliriz. Kendimize şu soruyu sormamız lazım. Teknolojiye bağımlı mıyız, kullanıyor muyuz? Eğer günde iki saatten fazla sosyal medyada yer alıyorsak, geziyorsak internette, kesinlikle bunun cevabı ben teknolojiye bağımlıyımdır.
Şiddet kişinin fiziksel, cinsel, psikolojik, ekonomik açıdan zarar görmesiyle sonuçlanan ve acı çekmesiyle sonuçlanan veya sonuçlanması muhtemel hareketleri, buna yönelik tehdit ve baskıyı ya da özgürlüğün keyfi olarak engellemesi, engelleyen e, tüm tutum ve davranışları kapsar. E, kolluk olarak altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun kapsamında biz şiddet olaylarına işlem yapıyoruz. E, yalnızca aile içinde meydana gelen ve bu konu kapsamına giren olaylara müdahale ediyoruz. Bu kanun şiddete uğrayan veya şiddete uğrama tehlikesi bulunan kadınları, çocukları ve aile bireylerini kapsıyor. Bunun dışında da tek taraflı ısrarlı takip mağdurlarını kapsıyor.